Gel gel gel. Gel. Gel gel gel, sen ne tatlısın. Gel gel gel. Gel gel gel. Şuna bak şuna. Nesin? Allah seni kahretmesin. Şuna bak şuna. Çüş. Bak bak ne kadar tatlı. Gel. Gel sana da vereyim gel. Gel. Herkese bak, herkese arkadaşlar. Baksana mahalle kedi dolu ya maşallah.
Evet hocam.
Gel. Sen önce küçükler yesin. Ondan küçükler. Şişt. Gel. Gel. Küçük. Gel buraya. Gel. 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 Gelin bakayım. Hadi.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sen de mi kediler seviyorsun?
Merhaba. O küçük nerede ya? O niye yemiyor? Küçük. O küçük kaçta çok tatlı ya. Gel gel. Ha burada bak. Gel. Gel gel gel. Gel bakayım gel. Gel sen niye yemiyorsun gel. Bıdık. Dur. Dur bakayım dur. Şu küçüğe de bir tane verelim. Dur. Bak. Bu mamanın şeyini mi bilmiyor acaba? Ya da aç değil ya. Tüh, bu çok tatlı ya. Bunun anası nerede? Burada mı? Anası nerede? Şş, köpek sen uzaklaş. Çok tatlı ya. Biz buna şey yapsak olmaz mı ya? Alsak?
Yok olmaz.
Niye ya?
Mecit ver onu ver ya.
Manevi değeri mi var bunun? Ama evde beslemeyeceğim.
Sen ne şey yapıyorsun?
Yok yok.
Bakıyor musun?
Şaka yaptım ya. Biz ara ara gelir mama veririz. Ben de yukarıdayım hemen şurada. İmam-ı Azam Camii'nin oradayız.
Ha, orada mı oturuyorsun sen?
Zaten eve götüremem. Ben evde besleyemem de. İşte de dışarıda orada diğer kedilerle beraber takılır diye de. Bir dursun, ailelerinin yanında dursun yani. Ayrılmasın.
Ben bakıyorum.
Ama bu yemiyor herhalde daha.
Yok daha yeni yedim.
Orada da rahat.